Doğanın kuralları basittir. Güçlü olan değil, uyum sağlayan hayatta kalır. Tazılar ve yaban domuzları, yüzyıllardır ormanlarda, vadilerde birbirlerini test eden iki tür, biri hız, çeviklik ve sezgileriyle bilinir. Tazı. Diğeri dayanıklılığı, savunma gücü ve zekasıyla. Yaban domuzu. Bu iki canlı karşılaştığında doğanın dengesi bir kez daha sahneye çıkar. Bu bir intikam, nefret ya da öfke hikayesi değildir. Bu, hayatta kalma mücadelesidir. Tazılar, özellikle Anadolu tazısı, avcı içgüdüsü yüksek, hızlı ve dayanıklı köpeklerdir. Onların asıl gücü birlikte hareket etme becerisidir. Tek bir tazı, güçlü bir yaban domuzuna saldırmaz. Ama birden fazla tazı, koordine olduğunda tehlikeli bir rakip haline gelir, her biri farklı görev üstlenir. Bazısı domuzu yorar, bazısı yönünü keser, biri arkadan yaklaşır, biri de hamle anını kollar. Bu davranış biçimi tamamen içgüdüye dayanır. Çünkü tazılar grup avcılarıdır öte yandan. Yaban domuzu sanıldığı kadar kolay bir hedef değildir. Doğada yaşayan yetişkin bir domuz 100 ila 150 kilo arasında olabilir. Erkek yaban domuzlarının çenelerinde tusks denilen keskin dişler bulunur. Bu dişler bir bıçak kadar keskin olabilir ve tehlike anında domuz aniden döner, başını aşağı indirip o dişlerle tazıya saldırır. Bu yüzden domuz avı köpekler için son derece risklidir. Birçok tazı bu çarpışmalarda yaralanır. Hatta bazıları hayatını kaybeder. Yaban domuzları zeka açısından da küçümsenmemelidir. Onlar çevrelerini çok iyi tanır, kaçış yollarını önceden hesaplar ve orman bitki örtüsünü zırh gibi kullanır. Örneğin sık dikenliklerin içine girerler, böylece tazılar onların peşinden rahatça giremez. Domuz birden durur, ardından ani bir manevrayla saldırıya geçer. İşte bu anda tazıların cesareti, çevikliği ve eğitimi devreye girer. Tazılar genellikle domuzu doğrudan öldürmek için değil, durdurmak ve kontrol altında tutmak için yetiştirilir. Avcıya sinyal verir, domuzu belli bir bölgede tutar, yönünü kestirir, bazen dakikalarca süren bir kovalamaca başlar. Orman, çam ağaçları, kar ve çamur, her şey doğanın bir parçasıdır ve her iki taraf da sınırlarını zorlar. Bazı bölgelerde bu tür sahneler kış aylarında daha sık görülür çünkü domuzlar karın altında yiyecek bulmakta zorlanır, tazılar ise kokuyu daha kolay takip eder. Soğuk hava kokuyu yere bastırdığı için tazıların iz sürmesi kolaylaşır ama aynı zamanda tazılar da enerji kaybeder. Bu yüzden doğada bu karşılaşmalar her iki tür için de ciddi bir sınavdır.
Bir tazının domuzla mücadelesinde başarı tek başına cesaretle değil, stratejiyle gelir. İyi tazılar domuzun yönünü tahmin eder. Doğrudan saldırmak yerine yandan baskı kurar. Böylece domuzu yorar, hataya zorlar. Ama yaban domuzu eğer yavrularını koruyorsa en tehlikeli halindedir o an. Hiçbir korku, hiçbir caydırma işe yaramaz. Bir anne domuz yavrularına yaklaşanı her canlıya saldırır. Tazı da dahil. Doğada bu mücadelelerin her biri vahşet değil, denge anlamına gelir. İnsanlar yüzyıllardır tazılardan yardım alarak domuz popülasyonunu kontrol etmeye çalışır. Çünkü domuzlar tarlalara, mahsullere, bağlara ciddi zarar verebilir. Bu yüzden Anadolu'nun birçok yerinde tazı beslemek sadece bir hobi değil, bir ihtiyaçtır. Ama bu mücadelelerin hiçbirinde kazanan ya da kaybeden yoktur. Bir tazı domuzu yakalasa bile o sahne doğanın bir parçasıdır. Tazılar görevini yapar, domuz hayatta kalmaya çalışır. Her iki tarafta içgüdülerinin gereğini yerine getirir. İşte doğanın yasası budur. Adalet değil, denge. Tazıların domuzla mücadelesinde en dikkat çekici şeylerden biri tazının korkusuzluğudur. Boyut olarak küçük olmasına rağmen o tazı bir an bile geri adım atmaz. Havlar, hamle yapar, kaçış yönünü kapatır. Ama bu cesaretin ardında kuşaktan kuşağa aktarılan bir miras vardır. Yüzyıllardır Anadolu'da tazılar, domuz, tilki, tavşan gibi hayvanlarla mücadele ederek av içgüdülerini güçlendirmiştir. Bu onların genlerinde vardır. Domuzlar da boş değildir. Bir domuzun kas gücü boyutuna göre inanılmazdır. Saatte 40 kilometre hıza ulaşabilir, ani yön değiştirir ve toprak zemini kullanarak tazının dengesini bozar. Domuzun kalın derisi, tazıların diş darbelerine karşı doğal bir zırh gibidir. Bu da mücadelenin uzun sürmesine neden olur. Yani bir domuzu alt etmek sadece cesaret değil, zaman, dayanıklılık ve koordinasyon ister. Sonunda mücadele bittiğinde her iki taraf da yorgundur. Bazen domuz kaçar, bazen durdurulur. Ama doğa hiçbir zaman gereğinden fazlasını almaz. Bu döngü binlerce yıldır böyle devam eder. Tazılar, domuzlarla birlikte Anadolu'nun yaban tarihinde önemli bir yer tutar. Birinin varlığı, diğerinin sınırlarını belirler. Tazı ile yaban domuzu arasındaki bu kadim mücadele aslında doğanın içinde var olan dengeyi bize hatırlatır. Birçok insan bu sahneleri sadece bir av olarak görür. Ama gerçekte burada hayatta kalmak için doğanın iki farklı zekası karşı karşıyadır. Tazı içgüdüleriyle hareket eder ama aynı zamanda çevresini okur, rüzgarı, sesi, kokuyu analiz eder. Bir iz bulduğunda sadece burnunu değil, beynini de kullanır.
Domuz ise tamamen savunma odaklı bir canlıdır, saldırdığı anlarda bile amacı öldürmek değil, tehlikeyi uzaklaştırmaktır. Bu yüzden bir domuzun saldırısı aniden gelir, bir anda yön değiştirir, geri çekilir. Bu davranış biçimi doğadaki en eski savunma stratejilerinden biridir. Tazılarla domuzlar arasındaki mücadele aynı zamanda insanların doğayla olan ilişkisini de anlatır. Eskiden Anadolu köylerinde tazılar yalnızca av için değil, doğayı korumak için yetiştirilirdi. Domuz sürüleri tarlalara zarar vermesin diye tazılar sabaha kadar devriye gezerdi. Onlar insanla doğa arasında bir köprüydü. Bugün bile bazı köylerde bu gelenek sürüyor ama artık her şey kameralarla, hikayelerle belgeleniyor. Yine de bazı şeyler hiç değişmedi. Bir tazının karla kaplı ormanda iz sürdüğü o an, bir domuzun çalılıklar arasından aniden çıkışı ve sessizliğin içinde yankılanan havlama sesleri, bunlar doğanın en saf, en dürüst gerçekleridir. Her iki taraf da birbirini sınar, birbirinden öğrenir. Tazılar domuzun gücünü, domuz tazının takibini test eder. Bu karşılaşmaların sonunda doğa kendine zarar vermez, sadece dengede kalır. Ve işte bu yüzden bu tür görüntüler sadece bir çatışmayı değil, doğanın canlılığını gösterir. Her tazının yüreğinde cesaret vardır. Ama bu cesaret sadece saldırmak değil, doğayı anlamak, zamanı sezmek, tehlikeyi ölçmektir. Ve biz Vahşi Patiler olarak bu doğa hikayelerini anlatmaya devam ediyoruz. Eğer sen de bu gerçek yaban hikayelerini seviyorsan Vahşi Patiler kanalına abone olmayı unutma. Her hafta doğanın kalbinden yeni bir hikayeyle karşındayız. Vahşi Patiler, doğanın sesi, yabanın gözü.